Herkese merhabalar. Şu anda saat 7:55. Biz Ayşen'le sabah koşu yaptık. Şimdi de markete gideceğiz. Çok erken saatte gideceğiz çünkü bayağı büyük... Ne unuttum? Kağıdı evde unuttum. Alışveriş kağıdını.
Her yeri gezeceğiz zaten markette.
Bence de boş ver. Hiç çıkmayalım, çok üşendik.
Hatırlarız.
Büyük bir market alışverişi yapacağız. Bayağı eksiklerimiz var. O yüzden daha büyük bir markete gidiyoruz. Ve hemen ilk biz gidip halledip çıkalım diye de daha açılmadan market yola çıktık. Böyle dolaşa dolaşa arabada gideceğiz. Eksiklerimizi alacağız ve daha sonrasında buzdolabını temizleyip yerleştirme faslı falan olacak. Eldivenlerimizi aldık, maskelerimizi aldık. Eldivenle maskeyle girip herhalde bence bir 40 dakikada hallederiz bütün alışveriş. Hatta 30 dakikada.
Tabii canım.
Tık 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 halledip ondan sonra direkt eve geleceğiz. Gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım, markette görüşürüz.
Vallahi internette 9 yazıyor. Bak gösteriyorum sana.
Ama işte ondaymış demek ki bak. Nal gibi 10 yazıyor.
Açılmış mı? Ay.
Tam bir saat var Ayşe.
Ne yapalım, otururuz. Açıl ayol.
Kontrol et bir.
Kanka bakar mısın?
Ama bak şu anda değişti işte.
Evet.
Ne yapalım? Arabaya dönüş. Arabaya gel, sahil kenarına çekelim. Bir sahil kenarı bulup ve oturalım. Ne diyorsun bu fikrime?
Okey.
Başka çünkü yapacak hiçbir şeyimiz.
Suyumuz bile yok.
<laughs>
Ne yapacağız? Ya susarsak?
Kanka ama ben biliyordum 9'da açılmayacağını ya. Çok erken.
Tam bu bizim için bir şey kaybettirmedi. Kaybettirmedi ama.
<laughs> Ne kazandık? Hiçbir şey. Ay düşüyordum ayol. Biz 9'da geldik buraya. Hatta bir saat arabada falan oyalandık. 10'da açılıyormuş. Şu anda saat 9'u 1 geçiyor. 59 dakikamız var.
Bak bu kadar zor değil. Gözünde büyütme.
Hayır, gözünü büyütmüyorum da saçma bir hareket oldu.
Ne? Dahası ne? Evet saçma. Farkındayız onun.
<laughs> Ama yani sen de
Oldu bir kere. Yaşandı bitti saygısızca.
her şeyi evde yapmaya çalışıyoruz. Lahmacundan tut, işte burgerına bilmem nesine, her şeyi evde yapmaya çalıştığımız için
Güzel her şey evde yapmaya denemiş oluyoruz.
gerçek gayet güzel eğleniyoruz. İşte dedik ki büyük bir markete gelelim ki hani böyle antin kunti şeyleri de bulabilelim. Her yerde olmayan.
Evet.
Bizim çünkü oradaki market büyük bir market değil.
Ama bir saatimiz var. Sanki kapalıymış ömür boyu.
Aynen.
Niye öyle konuşuyoruz? Senin yüzünden.
Niye?
Sen taktın çünkü.
Çünkü ben 9'da olmayacağı içime doğmuştu.
Çok erken bir saat 9.
Sesini çıkartsaydın o zaman. <laughs>
<laughs> Çıkarsaydın da kabul edecek miydin? Eve geldik.
Hayır kanka 9 yazıyor. <laughs> Ben böyle. Saçmalama 9 diyor.
Ben niye hala kemerimde duruyorum?
Bir aydır böyle bir güneş görmüyorduk. Bunun farkındasın değil mi?
İyi yönden mi bakıyoruz?
Çok iyi yönde.
İyi, iyi oldu çünkü gerçekten market alışverişine bile böyle geç saatte gidiyorduk. Yani biz 7.
Çünkü biz geç uyanıyoruz.
Aynen öyle. Ya da böyle gece arabayla hani turlamaya çıktığımızda hep karanlık görüyoruz ve modumuz daha çok düşüyor. Hep gece.
Bu tipi artık güzel görmek istiyorum. <laughs> Tahammülüm kalmadı bu çirkinliğime. Çok çirkinim bak. <laughs> Makyajsız bir hiçim. Keşke videoda Facetune olsa.
Şu anda
Başka bir marketin önünde <laughs> nakliye düşüyoruz.
<laughs>
Bir tane çikolata yedim. Biraz da dezenfektan. <laughs> Acaba ne temizlik eşyaları var?
Fiber bez istiyorum aya. Züccaciye. Neye güldü?
Ağlıyorsun.
Ya şu anda buna gülmemiz size çok saçma gelmiş olabilir.
Salaklara bak.
Çünkü gerçekten de çok saçma.
Saçma sapan şeylere gülüyorlar.
Ayşe <laughs> nasıl anlatacağım?
Neyi anlatmaya çalışıyorum?
Hiç komik değil çünkü. Biz böyle komik olmayan bir şeye çok tutulduk. Ve <laughs> Cennet Mahallesi Menekşe.
Sen niye ağlıyorsun?
Oturuyor. <laughs> Çok duygulandım. Sinirim çok bozuldu. Ay beni dinle.
Nefes al biraz.
Videoda ben avize demişim. <laughs> Ben hiç farkında değilim.
Ev videosu bu arada.
Ben avize diyormuşum.
Sanki bu olaya ağlıyormuşsun gibi oldu. Daha cringe.
Bir tutturduk avize, avize. İşte Ayşe'nin börek demesi. İyi 10 dakika geçmiş. 10 dakika boyunca güldüm ben.
İyi.
Az önce bir kadın girmeye çalıştı markete. Ben böyle baktım gözümün içiyle, gözümle. Eğer onu alsaydı koşa koşa ben de gidecektim ama market çalışanı dedi ki, yani şöyle yüksek ihtimalle saat 10'da açılıyoruz, 10 dakika sonra gelin. Şöyle maskenizin şurasını şey yapmayı unutmayın ha. Saate inanamayacaksınız. Saat 9 ve biz eve geldik 12 gibi bir uyuduk. Şu anda uyanabildik. Tarhana cipsi. Bayılıyorum.
Dolabı yerleştirdik. Daha sonra kendimize fırında patates, biber falan yaptık köfteyle beraber. Sonra da biraz mutfağı topladık. Şu anda Ayşen edamame yapıyor. Çok özledik sushi yemeği, edamame yemeği. Vallahi çok özledik ve az önce bir yarım saat önce falan sokağa çıkma yasağı geldi 2 günlük. Resmen içimize doğmuş gibi.
Sadece 2 günlük.
Evet ve sadece 2 günlük ve şu anda videolara falan bakıyoruz. Fırınlar, dop dolu sıra var. Herkes böyle birbirini itip kakıyor, kavgalar falan. Salgın filmini izlemiştik. Resmen oradaki sahneler gibi. Sen gördün mü o dediğim postu?
Tamamen aynı.
Tamamıyla aynısı yani. Ne kadar döktün onu?
Şöyle dökeceğim, suyu tuzlu olsun da kendisi de tuzlansın diye.
Bu şeker attın kanka. Yok şeker olsun, bir şey olmaz.
Tatlı ya biraz da zaten.
Yani ben de diyorum ki niye şeker atıyor? Salgın filmi gibi gerçekten çok üzüldüm görüntüleri görünce. Ve yani resmen bir aydır evdeyiz ve bir aylık şeyim, emeğim boşa gitmiş gibi hissediyorum yani.
Öyle zaten şu anda.
Ya ben artık zaten bu arada hani bu evde kalmayı emek vermiş gibi hissediyorum. Biz bir aydır evdeyiz ve bir aydır evde kendimizi bir şekilde eğlendiriyoruz. Bir şekilde bu benim için çok büyük bir emek. Ben bir ay boyunca neye uğraştım bu kadar?
Tabii.
Kendimi eve adapte ettik.
Biz bir de genciz.
Aynen öyle ya.
Hayatı sosyal olan insanlarız. Hani biz bunu kolay atlatsak sen kolay atlatmayacaksın. Hani niye kendine bunu yapıyorsun ki?
Televizyona soundbar ve bas sistemi aldım. Şöyle. Benim televizyonumda normalde zaten yoktu hoparlör falan. Sadece televizyonun ses sistemini kullanıyordum. Dahili hoparlörü. Deli gibi dizi izliyoruz ve özellikle La Casa de Papel'in son sezonunu izlemek için bunun gelmesini bekledik. Bugün geldi, hemen kurduk. Bayağı fark ettirdi. Şaka maka televizyonun sesinden bayağı bir fark ettirdi. Hadi bakalım, ben o zaman bir sarımsaklı sos yapayım. Bir şey diyeceğim. Çok az zeytinyağı, sarımsağı öğüteyim.
Sarımsak o kadar.
Bunu da karıştıralım. Etrafına bulaşsın.
Evet öyle zaten aynen.
Okey. Şimdi bugün günlerden pazartesi, sokağa çıkma yasağı bitti. Maşallah bizim siteye bakıyorum da şu anda parklarda bir sürü çocuk ki parklara girilmez işareti koymalarına rağmen bankta 3 tane ablamız muhabbet ediyor falan filan. Biz de bugün kedileri bir veterinere götürdük. Ayşe'nin kedisinde bir deri sıkıntısı vardı. Benimkini de bir götürdük. Tedaviye başlayacaklar. Şimdi de bir şeyler yapacağız. Şu anda inanılmaz soluk gözüküyorum. Farkındayım. Hiç makyajım yok. Bir tık da bir ufak bir acıkma söz konusu. TikTok mu izliyorsun yine? Geçen gün Ayşen yapmıştı. Çok beğendim. Dün yapmaya çalıştım. Bunu söyleyeceğim. Bunu itiraf edelim. <laughs> Dün yapmaya çalıştık kurabiyeyi. Dün aynı kurabiyeyi yapmaya çalıştık ama böyle yaptık. Hepsini bitirdik. Şeye attık. Bir çıkardık. Yedi Ayşen. Affedersin nimet ama böyle bir nimet yok. Biz yumurta koymayı unutmuşuz. Ve gitti yani, boşa gitti bütün emeklerimiz. Bir ayda o kadar çok bulaşık makinesi boşalttım ki.
Bir şeye bakacağım. Tereyağımız o kadar mı kaldı? Bugün pazartesi, biz bilerek alışverişe çıkmadık çünkü şöyle düşündük ki çok doğru düşünmüşüz. Hafta sonu kimse çıkmadığı için herkes akın edecekti. Gerçekten de öyle olmuş. Eksiklerimiz basit şeyler, işte domates, salatalık falan gibi. Öyle, o yüzden acil bir ihtiyacımız yok yani.
Bir tane vanilya, yani vanilin. Bir tane kabartma tozunu döküyoruz. Sonra yarım su bardağı şeker.
Çok basit bir kurabiye bu arada.
Kakaoyu çok sevenler yesin.
Aynen, kakaolu kurabiye sevenler yesin. Biz içine bilerek beyaz çikolata parçası da ekliyoruz.
Şimdi erisin bakalım. Tarifte 3 kaşık kakao yazıyor ama biz o kadar koymuyoruz.
Biz 2 kaşık koyacağız. Durun sizi yaklaştırayım.
Yani tepeleme bile koymuyorum bu arada. Şöyle göster.
2 kaşık sadece.
Şöyle.
Bitmiyor. Bulaşık bitmiyor.
Yarım su bardağı şeker.
Elim kurudu bu arada. Bence yeter. Zaten beyaz çikolata da koyacağız ya. Unumuz ne vaziyette bu arada? O tek un mu?
Un çok az bu arada.
Başka yok mu ya? Dur un yazayım. Yetmeyebilir.
Un bu arada göz kararı.
Ama ya başka un olması lazım ya. Ben bir üst raflara bir bakacağım.
Arkada zaten yok.
Şunun üstünde var mı?
Yok bence abi ya. Biraz çikolata da şöyle bu arada.
Bakın. Bu doluydu. Çok güzel değil mi? Şimdi yemeyeceğim. Tarhana yiyeceğim. Sıkma tarhana. Deli gibiyim. Böyle akşamları böyle karnım acıktığında harika bir şey.
Rezalet bir şey. İşte yarım bardak sıvı yağ, tereyağı da olur diyor. Biz dün sıvı yağlı yaptık ama bence tereyağıyla belki de daha güzel olur. Çünkü ben daha önce evde yaptığımda da tereyağı kullanmıştım. Birazcık bekledi. Şimdi birazcık da buzdolabına koyacağız. Tam oda sıcaklığına olacak.
<laughs> Akşamları oturuyorum. Yarım saat bunlardan yiyorum.
Ama durmaksızın falan yiyor. Ama onun bir kalorisi yoktur ha. Tam senlik bir şeymiş o zaman. Oyalıyor seni.
Çünkü yemesi çok zor. Hiç çorba içmiyoruz. Çorba yapalım ya.
Un yok. Ya katılaşmazsa diye korkuyorum, anladın mı?
Aa. Nasıl un yok ya? Aman yumuşak olsun.
Ya bir şeyimiz de eksik olmasın be şu kurabiyede.
200 derece.
Ya biz 200 derece yaptık da hani
Fırında. Göz kararı pişiriyorsunuz, bu kadar basit yani, bu kadar.
ya bu arada 5-10 dakikada hemen olan bir şey.
Yapanlar bize fotoğraf atsın, Instagram'dan story etiketlesin. Çünkü zaten çok kolay, hemen yaparsınız. Sadece bizim unumuz az geldi. Bir tık daha sert olması gerekiyordu. O yüzden de aslında biraz şekil olmadı. Yaparsanız söyleyin işte bize. Afiyet olsun şimdiden. Ben bir malzemelerimi hazırlıyorum salata için. Hemen size gösteriyorum. Çok doyurucu bir salata, çok sağlıklı bir salata. Bence çok seveceksiniz. İçine istediklerinizi de katabilirsiniz zaten.
Ya yeşillik seven herkes bayılır böyle bir şeye.
Aynen ya, salata ve ama bakın <laughs> bak.
Ya bakın.
Dümdüz salata yapmayacağım. İçine bir şeyler daha katacağım. Doyurucu oluyor. Gerçekten tok tutuyor. Malzemeler aslında evde ne varsa katabileceğiniz malzemeler. Böyle bir salatalık. Benimki yarım çünkü diğer tarafı kötü olmuş. Orayı kestim. Daha sonrasında bir tane avokadoyu nar ekşisi limonla ezdim. Buna birazcık tuz ekleyeceğim. Şöyle. Ben biraz pul biber ekliyorum. Çok azıcık karabiber ekleyeceğim. Bunu şöyle bir kasede tık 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 hazırladım. Çok karıştırmaya gerek yok çünkü burada da karıştıracağım. Burada kinoalı bulgur var. Normalde ben normal bulguru da yapıyorum. Atıyorum bir su bardağı bulguru sadece suyla haşlıyorum. Başka hiçbir şey yok. Suyunu emince de kapatıyorum. Biraz ılıdıktan sonra buna ekliyorum. Sonrasında şunu şöyle bir karıştıracağım. Eğer avokado sevmiyorsanız bile tadını almıyorsunuz.
Böyle seversiniz.
Salatalıkları atıyorum. Yeşillik olarak da evde şu anda göbeğim, marulum vesaire yoktu. Kuzu kulağı, maydanoz, bir de semizotu. Çok fazla kesmeye gerek yok zaten. Ben yapraklarını böyle ayırarak yaptım. Birkaç tane şeker domates ekliyorum. Sever misin salatada ceviz? Ona göre ekleyeceğim.
Çok severim. Çok severim.
Ceviz ekleyeceğim. Tık tık biraz kırıp.
Burası yine neden dağıldı?
Hiçbir fikrim yok. Bizimki bugün yeşillikli ve peynirli olacak. Biraz da nar ekliyorum. Biraz olmadı, bol oldu. Yani sevmediğiniz malzemeleri çıkartabilirsiniz. Sevdiğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz. Atıyorum maydanoz yerine seviyorsanız dereotu ekleyebilirsiniz. Evde varsa yaş nane güzel olur bence, yakışabilir. Peynir sevmiyorsanız ton balıklı yapabilirsiniz. Biz cevizi narı direkt içine kattık ama siz istiyorsanız süs gibi üstüne de koyabilirsiniz. Biz çok süslemeci, sunumcu olmadığımız için ben baya baya bu arada bunu bitiriyorum. Evet, afiyet olsun.